Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Euro Truck Simulation ikide Truckers M P'de yepyeni bir bölümle daha karşınızdayım. Şimdi e, bu Truckers M P'de biliyorsunuz şey mevzuları var, böyle araba maraba bir şeyler var biliyorsunuz. Basma anlamına sokacağım o kornayı, basma. Evet arkadaşlar, biraz asabiyim bugün.
Konuşma lan.
Şimdi bu, bu arabayı bir test edeceğiz. Bakalım. Bakalım nedir bu arabanın numarası, nedir ne değildir. Ben eminim takla atar bu araba bak. Dönerken bile dönemiyor abi bak. Şimdi bu e, araba bu araba birazcık sıkıntılı benim bildiğim kadarıyla bak. Araba viraj alamıyor bir defa. Ben eminim takla atacağız. Ananı sikeyim. Aa! <laughs> Ya abi. <laughs> Ya hayır ya. Bu kadar erken ol- olmamalıydı. Evet, motor bak işte ben bundan bahsediyorum. Bu yüzden Truckers Map'i sevmiyorum. E bir iş yapıyorsan adam akıllı yap ya da yapma abi, ne olur yapma. Hayır, bu nasıl bir şeydir yani, bir defa araba dediğin yani ne, nasıl? Ne lan bu böyle? Adamlar bir araba yapmış, o ne lan öyle şeyden kartondan yapar gibi araba yamuluyor. Arabanın götü başı ayrı oynuyor zaten. Baba bir dakika reis. Reis bir dakika, basma basma, tamam oğlum araba zaten dandik gitmiyor. Tamam sakin. Baba sakin.
Sikeyim arabanı sikeyim.
Ben de böyle arabanın amına koyayım. Bu ne lan böyle, azıcık sağa sola kırınca araba takla atıyor.
Böyle arabam olur amına koyayım.
Araba değil oğlum zaten. Teneke kanka. <coughs> Bak şş, şu hareketlere bak, hareketlere. Şş, şu, şu erkeksi dönüşe bak. Zorlasam takla atacak araba. <coughs> Dur. Fren de bok gibi bu arada, onu da söyleyeyim mi? Fren, fren de kötü. Bu ne yapıyor? What the fuck? Fren daha kötü. Onu söyleyeyim. E şimdi o Volvo'yu kullanan biri olarak berbat. Yani gerçekten berbat. İçeriden sürmeye korkuyorum arabayı. Net olarak onu söyleyeyim.
Güven vermiyor. Bak ileride bir trafik var. Bir yavaşlayalım abi. Relax. Şu motor freni yok ya bunda. Ya en ufak hamlemde zaten takla atacak. Bak. Bak en ufak hamlemde zaten makine takla atacak. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne lan? Abi bir şey diyeceğim. Biz niye burada bekliyoruz? Ben şimdi buradan geçsem acaba beni ne kadar sikerler? Şuradan kenardan geçip gitsem. Ben acaba buradan geçip gitsem ne olur? Çok merak ettim şu an. Abi biz niye bekliyoruz? Oğlum vurma vurma, araba gitmiyor, vurma. Şimdi bu mal niye yolu kesti? Bak. Ya kardeşim bak. Bak hareketleri kes, hareketleri bak. Oğlum bir şey diyeceğim, o ışık niye sürekli kırmızı yanıyor? Bas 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 bas. Çok güzel, tamam. Tamam, sağ salim ban yemeden buraya kadar geldik. Bu arada ban yemem bir hafta falan sürer yani, ben şakasını diyorum onu. Çünkü ben kendi report attığımdan biliyorum. Ban almamış da olabilirim. Öyle bir durum da var. Tamam baba, buradan saplamaya başlayalım. Aptal orospu çocuğuna. Ya sinyal veriyorum, görmüyor musun gavat? Bak önüme kırdı orada. Siktir git ya. Yavşak herif. Hayır bırak. Ne iş olmaz ya. Ya sen sövmekten bu oyunu oynayamıyorum ki. Ver sinyali geç baba.
Arkadaşlar e, araba hakkındaki net yorumumu söyleyeyim. Bu ne lan? Bu Lada muhtemelen bu. E, Lada'nın bir şeyini yapmaya çalışmışlar. Arka far Ford Fiesta'ya benzemiş. Bilmiyorum böyle bir araba var mı yok mu tam fikrim de yok da. Araba Lada'ya benziyor. Kendi kişisel tecrübelerime dayanarak bunu söyleyeyim. yüz onda viraj alma challenge yapacağız. Bakalım virajı alacak mı araba? Benim engin sürüş yeteneklerimle. Aldı. Ama bur burayı alır mı? Bir dakika. Bu yol nereye gidiyor? O yol nereye gidiyor? Bu yol bence hiç hayır alamet yerlere gitmiyor. Oradan dönelim. Hadi milletin. <clears throat> Bak normalde şu aynada <clears throat> yansıma olması lazım. Çünkü ben gördüm modlarda adamlar bunu yapıyor baba. Hmm. Çok güzel modlar var. Özellikle Türklerin yaptığı. Tam yapıyor abi adam, bırak içteki dikiz aynası bile içeri gösteriyor. Yani mükemmel abi, mükemmel adam yapmış ya. Ne diyeyim ya abi, adam yapmış. Oyun yapmaya gelince abi olmuyor işte. Orada biraz galiba sıkıntı oluyor. Modu çok iyi yapıyorlar. Oyunları yapamıyorlar. O Erzurum'u da satın aldım. Abi güzel indirime sokmuşlar onu. Dedim katkıda bulunalım adamlara. Kanka Long Dark'ı demişler biz nasıl bu arabayı çalarız? Ama biz bu oyunu nasıl kopyalarız, fotokopisini çekeriz demişler. Long Dark'ın ortaya bu çıkmış. Gerçekten ben beğenmedim. Ciddi söylüyorum, ben Erzurum'u oynadım. Çevrim dışı olarak. Baktım hoşuma gitmedi abi. Bildiğin yürüme simülasyonu tabii. Ben meraklısı sever. Bu ne kodumun arabası yol tutmuyor ya. bin üç yüz altmış dört benim numara. <clears throat> Kimse beni reportlamamış olabilir. Çünkü şunu söyleyeyim, ben karşının.
Aleykümselam.
Eyvallah kral.
Ya beyler bu yol tek şeritli ya. Biz nasıl geçeceğiz yavaş giden tırı?
Kanka map'e bakacaksın. Önden araç geliyorsa eğer amına koyayım sollamayacaksın. Yavaşlayacaksın. Ha baktın önden araç gelmiyor. Geç solla geç.
Oğlum bunlar beş kişi geçiyor kanka. Karşı şey beş kişi geçiyorlar kanka. Ben bunları nasıl sollayacağım?
Ya kanka ya sinyaller bir şey selektör çak bir şey yap. Baktın yol vermiyor. Al kaydını amına koyayım. Bir şeyler yap işte şikayet et.
İyi dedin kral. Daha demin önceki videoda zaten
Şu an ben yüz onla gidiyorum amına koyayım.
sen misin lan öndeki? Yok. Evet abi böyle gidiyoruz. Burada normalde dün bir trafik vardı. Özellikle bu dönüş yolunda tam hatırlıyorum. Bir trafik vardı. Öf fena bir şey değil mi? Çok fena. Bak yine bu ton.
Ha Umut.
Bak bu Konyalı tırcı bak bak.
Kanka kaza yaptım şöyle.
Giderdin onu böyle.
Bak aynı adam bak o Konyalı tırcı geçen videoda vardı.
Kanka klavye takıl şey mouse sağ tarafa girdim. Az daha takla atıyordum.
Anladım tamam anladım.
Arabasının anasını siktim o.
Arkandayım ya. Bak dalgana bir şey olmaz.
Oğlum bu yeni gelen küçük araba çok kötü lan. Amına koyayım birazcık direksiyonu kırıyorum araba hemen göt atmaya başlıyor. Abi çok kötü hakikaten bak. Ha, araba çok sarsılıyor ya. Bunu düzeltmemiz lazım. Nasıl yapacağız? Sat bunu amına koyayım gitsin. Anana uyku yedi yüz metre mi? Dur. Anana uyku nerede adam gitmiş lan? Aga be. Adamla mesafeyi açtık ya. Ananı sikeyim. <coughs> Orada viraj mı var? Ne var orada? Bir şey yok ki orada. <coughs> Ben niye yavaşladım ki? Oğlum bak vallahi göte geleceğiz, çok az kaldı. Selektör melektör çakayım dur. Abi yüz onla şu an uçuyoruz da kanka birazdan bizi uçuracaklar.
Kanka aniden yavaşlama be. Araba zaten yol tutmuyor. Vallahi gireceğim arkadan. Arkadaki de sıkıntı. Winter mod. Bu arada arkadaki de sıkıntı ha. Bak bak adam mod vallahi adama bir çarpsam benim orada banlar ha.
Umut motor arızası veriyor mu? Ona göre mesafeli geleceğim.
Bu Türk galiba, adı değmez. Abi tren mi geliyor? Niye durduk? Aynen tren geliyor.
Kanka ne dedin anlamadım ben.
Motor arızası diyorum, veriyor mu?
He yok yok fixledim arabayı.
Ha iyi o zaman.
Beyler modu geçmeye çalışsam ban yer miyim?
Yersin bu arada. Ama adam akıllı geçersen ban yemezsin. <laughs> Neyi varmış oğlum? <laughs> Enver'cim gaza bas gaza. Çete yazma.
Oğlum bir şey diyeceğim. Reklam ban sebebi değil mi? Bak hareketlere bak, hareketlere bak bak.
O.
Nasıl geçiyor bak. Mod at kiki abi.
Şu öndeki beyaz araç sen misin lan?
Aynen aynen o, aynen o benim.
Arkandakinin bir arkasındaki benim bu arada.
Ha gördüm.
Bak sol şeritteyim.
Yalnız ben konuşursam karım yapar.
Tamam diyoruz. Oğlum adam hatalı sollama yaptı. Kitmik yemedi ya. Böyle saçmalık mı olur abi?
Oğlum o modu, mod olduğunu emin misiniz lan onun?
Kanka winter mod yazıyor.
Ya moderatör değildir. Klan tago'dur ya.
Oğlum bak aniden yavaşlıyorlar. Vallahi kaza yapacağız ya.
Oğlum bu yol nasıl trafik olabiliyor anlamıyorum ki ya.
Ya ne olacak oğlum? Gavat'ın biri yavaş gidiyor onun yüzünden.
Evet.
Ah lan.
Kanka yüz otuz iki rekor. Aynen aynen. Ah. Maşallah. Git kankam soldan git.
Shut up.
Adam ters şeritten gidiyor lan.
Kanka bak bu ban yemez işte, anladın mı bak. Ben yapayım şunun aynısı. iki dakikada ban yerim.
Ah lan.
Oğlum bir şey diyeceğim. İleride galiba bayağı trafik var. Ha siktir abi. <laughs>
Lan ne yaptın lan?
Oğlum böyle bir araba olamaz ya.
Ne oldu lan?
Yok ya.
Ne oldu?
Takla atıyordu, son anda kurtardım. Abi.
yüz otuz iki de beni düşürmeye çalışıyor, düşüremiyor lavuk. Aniden fren koyuyor maymun.
Beyler fren mesafesini takip edelim lütfen.
Kanka öndeki aptal ya şu an.
Ka vallahi bak göte geleceğim oğlum, bu araba yol tutmuyor ya. Umut kanka geçebilecek misin sen onu?
Geçerim kanka.
<clears throat> Bak yine geldik bunun arkasına. <clears throat> Geçeceğim hareketleri yapsam geçemeyeceğiz de.
Oldu mu aptal maymun? Ha, istediğim buydu değil mi? Gerizekalı.
Ne oldu aga ya? Ya abi senin ben süreceğin tır sikeyim ya. Niye duruyorsun ya? Tamam çalıştı amına koyayım, çalıştı. Gelme, yerini yurdunu siktim. Gelme gelme.
<clears throat> Bu amına kodum çocuklarında fren yok abi. Bende de yok. Bende de fren yok ki. Götünün dibine kadar gireceğim. Bende de fren yok ki. Gerekirse vururum. Gavat ya. Abi gerekirse vururum artık. Vallahi abi hasar şu an yüzde yüz. Yani anasını siktiniz arabanın. Teşekkür ederim. Özellikle o mod sağ olsun. Oy o ne lan öyle. Adam bir ışık açtı yemin ederim var ya, ortalık böyle şenlik alanına döndü amına koyayım, çok iyi. Karşıdan geliyor araba. Bak şöyle mesela geliyor, görüyorsun ya. Aha araba durdu. Aha patladık amına koyayım. Aha çalış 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 hadi. Daha bunları geçeceğiz. Çalış. Çalış lan. Siki tuttuk baba. Kilitleneceğiz. Kilitlendik abi. Tamam. Evet, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Arkadaşlar kullanmayın. Gidin Euro Truck kendi oyunu olan, ama kendi oyununda olan tırları kullan. Tır kullanın ha bak, bu oyun tır oyunu değil mi ya? Sen niye araba kullanıyorsun ki? Değil mi? Yani bir defa akıl, akıl mantık işi mi? Şu oyunda araba kullanmak. Yani yaptığımız maymunluklara bakar mısın ya? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Lan ya Rabbim, yaptığımız maymunluklara bak ya. Bırak ya. Ver bana Volvo'mu ya. Yeter ya. Kullanmayın arkadaşlar. Gidin Volvo alın, onu kullanın yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hoşça kalın arkadaşlar.